Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri. Programımıza kaldığımız yerden Kahramanmaraş Çağlayancerit'ten devam ediyoruz. Yanımızda Kocaman İnşaat'ın kurucusu Mehmet Kocaman Bey bulunuyor. Öncelikle biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Ondan sonra firmamızın kurulumundan bahseder misiniz değerli izleyenlerimize?
Ee, ismim Mehmet Kocaman, ee, Çağlayancerit doğumluyum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yaklaşık kırk yıldır bu işi e, babamla birlikte yürütüyoruz.
Çok güzel.
Ee, şu anda babamdan kardeşim ve ben devraldım. Bu şekilde çalışmaya devam ediyoruz.
Yapmış olduğunuz faaliyetler nelerdir efendim?
Ee, şöyle, ilçemizde altı Şubat depreminden sonra özellikle birçok ağır hasarlı evin yıkımından sonra özellikle yerinde dönüşüm projelerinde Belediye ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu ruhsatlar ve projeler doğrultusunda bizler bu projelerin sorumluluğunu üstleniyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Proje aşamasından sonra imalat aşamasında projelere uygun şekilde evlerimizi imal edip sahiplerine sunuyoruz.
Peki bu projeleri mesela arsa alınmış üzerine, arazilerin üzerine yapıyorsunuz değil mi? Yoksa komple arsa arazi olarak mı?
Birçok projemiz yerinde dönüşüm işi olduğu için depremde evi yıkılan vatandaşların kendi evlerinin yerine yapılan projeler, geri dönüşüm projeleri oluyor.
Ha, anladım. Hmm. Aa, evet, geri dönüşüm projesi oluyor. Tamam. Evet.
O şekilde kendi arsaları üstüne yine tekrardan inşa ediliyor binalar. Burada büyük müteahhitlerin almış olduğu arsalar üzerindeki büyük inşaatların yapımını üstleniyoruz.
Hı hı. Hı hı. Daha çok müstakil, daha çok müstakil evler değil mi?
Projeler doğrultusunda. Daha çok buradaki müstakil evler, ilçe şartlarında zaten burada en fazla dört kat yapılabiliyor.
Hı hı.
Bizim yaptığımız dupleks tarz iki kat müstakil binalar daha çoğunlukta.
Hı hı. Hı hı. Evet. Peki bunlar yapılırken mutlaka bir zemin etüdü yapılıyordur değil mi?
Şimdi öncelikle bizim işe başlamadan önceki aşamamızda bizler projenin çıkmasını, zemin etütünün yapılmasını, sonuç raporunun çıkmasını, tüm hukuki işlemler bittikten sonra artık inşaat izni verildikten sonra biz projelere uygun şekilde alıp kontrol edip ustalarımızla birlikte işe başlıyoruz.
Mühendislerimiz eşliğinde. Hı hı. Hı hı. Bir de biliyorsunuz bu depremden sonra tabii ki bu yer kayma olayları da oldu. Yeryüzünde değişiklik oldu. Biraz harita mühendislik işte gerekiyor burada.
Burada
Hepsi değil mi burada? Yani mühendisler, harita mühendisleri.
evet, evet.
Yani bu projede aslında mimarlardan tutun size kadar herkesin bir emeği var.
Herkesin, herkesin tabii ki, evet, evet, evet.
Yani bir proje bu kadar kolay bitmiyor. Değil mi? Geri dönüşüm de olsa bitmiyor. Peki o saptamada da yapıyor muyuz mesela herhangi bir durum var mıdır diye önceden bir mutlaka araştırması yapılıyordu değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Şimdi yapılıyor.
Başlamadan evvel projeye.
Öncelikle bizim projelerimizden sonra biz harita mühendisleri gelip özellikle koordinatlar işaretleme yapmadan kesinlikle arsada inşaata başlatmıyoruz.
Evet. İmza vermeleri gerekiyor.
Jeoloji mühendisleri zemin etütünü tamamladıktan sonra harita mühendisleri çap alma işlemini bitiriyor.
Hı hı.
Evin konumunu belirliyor. İnşaat aşamasında gelip bize noktalarını veriyorlar, koordinatlarını. Biz ona uygun şekilde inşa ediyoruz.
Hı hı.
Bunu gerek özelde gerek belediyenin e, mühendisleri, ilçemizde mevcut mühendisler e, onlardan destek alarak gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Destek alabiliyorsunuz. Peki bu geri dönüşüm projeleri evlerimizde ne kadar sürede tamamlanıyor? Mutlaka tabii binadan bina, yapıdan yapıya göre değişiyordur. Ve kullanılan malzemeler, malzemeler biliyorsunuz ki yaşadığımız üzücü olaydan sonra insanlar artık daha tedirgin oluyor.
Evet. Evet.
Yani bu hangi malzemeleri yap, yaptığınız, bu işi yaptığınız, proje yaptığınız kişiye hangi malzemeyi ne kadar kullandığınıza kadar bilgisini veriyor musunuz? Bunlar önemli şeyler biliyorsunuz.
Ee, öncelikle şöyle tabii ki e, eskisi gibi değil aslında.
İnsan korkuyor artık, evet.
Depremden sonra e, vatandaşlarımız da biraz daha bu konuda bilinçlendi.
Tabii.
Şimdi e, çıkan projelerde, evet evet keşke.
Keşke acı bir olay olmasaydı, öyle olmasaydı değil mi?
E, şimdi yeni çıkan statik projelerde özellikle e, vatandaş şunu görebiliyor. Evine ne kadar demir kullanacak, ne kadar e, işte tuğla kullanacak, ne kadar çimento gidecek, beton alacak.
Hı, evet. Ne kullanıldı ya da, değil mi?
Bunların tamamını projeyi çizen mimarlar zaten e, belli bir formda çıkarıp veriyorlar.
Hı hı, evet.
Vatandaş buna bakarak e, ne kadar kullanılmış, az mı gitmiş, çok mu gitmiş, ne kadar kullanılmış bu konuda bilgi sahibi olabiliyor.
Sisteme giriyor. Hı hı.
Bizim e, ilçe bazında büyük bir sıkıntımız, burası ulaşım olarak biraz sıkıntılı bir bölge olduğu için malzeme tedariğinde biraz sıkıntı yaşıyoruz.
Evet. Hmm.
Bunun dışında normalde bir inşaatın başlanması ve bitmesinde en fazla dört ayda inşaat tamamlanmış oluyor.
Biter. Tabii malzeme eğer zamanında gelirse değil mi?
Gelirse tabii ulaşım şartlarından dolayı biraz sıkıntı.
Evet.
Bir de çok fazla inşaat işi olduğu için işte Maraş, Antep bu bölgelerde malzemeye ulaşmak, ham maddeye ulaşmak çok sıkıntılı oluyor.
Evet. Değil mi? O yüzden bu tür çalışmaları yaptıran sevgili izleyenlerimizin bu konudaki anlayışını bekliyoruz sevgili izleyenler. Çünkü biliyorsunuz ki burası bir mağdur bölge. Mağdur bölgede çalışmak çok daha zor ama biz burada ekibimizle profesyonel bir şekilde çalışıyoruz.
Evet.
Evet. Elimizden geldiğince en kısa zamanda projelerimizi bitirmeye çalışıyoruz ama malzemelerin de zamanında gelmesi çok önemli diyorlar sevgili izleyenler. Lütfen projelerimizi verirken ya da tamamlanmasını beklerken bunu göz önünde bulunduralım. Gerçekten kolay şeyler değil. Küllerinden tekrardan doğan anka kuşu gibi Kahramanmaraş'ın bütün illerinin, ilçelerinin tabii ki tekrardan o eski haline gelmesini en büyük temenniyle diliyoruz.
Evet.
Ama tabii bunların olması için de biraz destek ve aynı zamanda tabii yollar biraz zor oluyor.
Peki. Evet.
Sadece peki bu bölgede mi çalışma yapıyorsunuz şu anda? Herhalde tabii her yere yetişemezsiniz.
Biz biz bizim şu anda ilçe merkezinde ve köylerde de ayrı ayrı altı tane projemiz devam ediyor.
Çok güzel.
üç tanesi yerinde dönüşüm, üç tanesi özel proje.
Hı hı, yeniden yapılan diyorsun.
Yeniden yapılan projeler.
Süper.
Bizler projesi hazırlanmış, evrak işi tamamlanmış tüm işlerin sorumluluğunu ev sahibiyle ve diğer yetkili kişilerle görüştükten sonra alıp işi en kısa zamanda en kaliteli şekilde yapıp teslim etmeyi amaçlıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Değil mi? Profesyonel bir ekibimiz var.
İlçe şartlarında.
Mimarlardan mühendislere kadar her şey tamamen usulüne uygun ve e, tabii ki sizin istediğiniz gibi olmuş.
Evet, evet, evet. Evet.
Çünkü insanlar ne istiyor artık biliyor musunuz? Yani hem daha güvenli, hem daha rahat, konforlu, hem de tabii kullanım alanı da çok önemli biliyorsunuz.
Kesinlikle.
Yani yaşam alanımız çok önemli.
Evet, evet.
Tabii ki bu vermiş olduğunuz bilgilerle e, programımıza renk kattığınız için çok teşekkür ederiz.